Evet, canlı yazırsak.
Değerli arkadaşlar, bugün Hatay vilayetimizi ziyaret ediyoruz. Ticaret Bakanlığı kurmay heyeti olarak Sayın Hatay Valimiz ve Hatay milletvekillerimizle beraber gümrük kapılarımızda yerinde incelemeler ve projelendirmeler yapıyoruz. Biliyorsunuz 8 Aralık tarihi Suriye'de çok önemli bir yeni dönemin başlangıç tarihi oldu. 61 yıllık Baas rejimi sona erdi. Suriye halkının inşallah özgürlüğe kavuştuğu ve refahı, kalkınmayı özlediği bu süreçte Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerde de çok önemli ve güçlü bir dönem başlayacak. Bu çerçevede malum Suriye ve Hatay'ın ev sahipliği yaptığı 3 tane gümrük kapımız Cilvegözü, 5 yıl önce açılan Zeytin Dalı ve 12 Aralık'ta hizmete başlayan Yayladağı gümrük kapılarımız çok büyük bir rol oynayacak. Türkiye'yi hem Suriye'ye hem Orta Doğu'ya ve Körfez'e bağlayacak bir ticaret yolu ve lojistik ağı oluşacak bu bölgede. Biz de Ticaret Bakanlığı olarak hem Suriye ile ticaretin yeni dönemdeki düzenlemelerini hazırlıyoruz, hem de Suriye ile ticarette en aktif konumda olacak 8 gümrük kapımızı modernleştirme, iyileştirme çalışmalarımız. Ama bu çerçevede özellikle Suriye'de bu 13 yıl süren iç savaşın en çok sıkıntısını çeken ve daha sonra da deprem felaketiyle ağır bir yara alan Hatay vilayetimizin yeni süreçte üretim, yatırım, ticaret ve uluslararası taşımacılıkta güçlenmesi noktasındaki hazırlıkları birlikte koordine ediyoruz. Bu çerçevede hükümetimiz konu üzerinde titizlikle çalışıyor. Biz de uygulamacı bakanlık olarak projeler, düzenlemeler noktasında hazırlıkları yapıyor ve yürütüyoruz. Düzenlemeler noktasında zaman zaman kamuoyuna açıklamalar yapıyoruz. En son 24 Aralık'taki genelgemizle geri dönüşleri hızlandırmak için gerek ev eşyaları, gerek otomobil, gerek ziynet eşyası ya da nakit para ile alakalı olarak düzenleme yaptık ve belirsizliği ortadan kaldırdık. Geri dönüşler hızlanmaya başladı. Şimdi de Zeytin Dalı gümrük kapımızı ziyaret ettik.
Briefing aldık. Burada da inşallah güçlendirilmiş, yenilenmiş önemli bir gümrük müdürlüğü yapacağız. Türkiye'yi özellikle Cilvegözü'nün de yükünü hafifletmek anlamında ve Suriye'nin kuzey doğusuna yönelik taşımaları da hızlandırmak anlamında Zeytin Dalı Gümrük Kapımızda çok büyük bir önem taşıyor. İnşallah bu incelemeleri tamamladıktan sonra hükümetimize bu konuda briefing vereceğiz, bilgi sunacağız. Çok hızlı bir şekilde bu hazırlıkları tamamlayacağız. Hayırlı olmasını diliyorum inşallah. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.